Gayrimenkul danışmanları için portföy edinme, ev bulma ve ikna etme. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün gayrimenkul danışmanları için bazı püf noktalarını ele alacağız. Nasıl portföy edinilir, satılık ve kiralık evler nasıl bulunur ve ev sahipleri nasıl ikna edilir? Gayrimenkul sektöründe çalışanlar veya çalışmak isteyenler için bu videoda yararlı bilgiler bulacaksınız. Başlayalım. Portföy edinme. Gayrimenkul danışmanları, portföylerindeki evleri satmak veya kiralamak için ev sahipleriyle işbirliği yaparlar. Ama ilk önce portföylerindeki evleri nasıl edineceklerini bilmeleri gerekir. İşte bazı ipuçları. Yerel ağınızı genişletin. Yakındaki emlak ofisleri, inşaat şirketleri, avukatlar ve diğer işletmelerle bağlantı kurun. Sosyal medyayı kullanın. Emlak sektöründeki insanlarla ve potansiyel müşterilerle bağlantı kurmak için Instagram ve Facebook gibi sosyal medya platformlarını kullanabilirsiniz. Satışa hazır evleri arayın. Ev sahipleri, satış için hazır olan evleri satmak isteyebilirler. Bu evleri bulmak için çevrimiçi ilan sitelerine ve diğer kaynaklara göz atabilirsiniz. Ev bulma. Gayrimenkul danışmanları, portföylerine yeni evler eklemek için sürekli olarak ev aramak zorundadırlar. İşte bazı ipuçları. Sektörü takip edin. Gayrimenkul sektöründeki yeni projeleri ve gelişmeleri takip edin. Bu sayede yeni inşa edilen evleri ve evleri satışa çıkarmaya hazırlanan ev sahiplerini takip edebilirsiniz. Müşterilerinizin ihtiyaçlarını öğrenin. Müşterilerinizin isteklerini ve ihtiyaçlarını anlayarak onlar için en uygun evleri bulabilirsiniz. Ağızdan ağza pazarlama yapın. Müşterilerinizle, aile üyelerinizle, arkadaşlarınızla ve komşularınızla konuşarak evlerin satılık veya kiralamaya hazır olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Ev sahiplerini ikna etme. Gayrimenkul danışmanları, ev sahiplerini portföylerine evlerini dahil etmeleri konusunda ikna etmek zorundadırlar. İşte bazı ipuçları. Güvenilir olun. Müşterileriniz size güvenmeli ve evlerini sizinle çalışarak satmalarının veya kiralamalarının en iyi yol olduğuna ikna olmalıdırlar. Hizmetlerinizi ve başarılarınızı tanıtın. Müşterilerinize ne tür hizmetler sunduğunuzu, ne kadar başarılı olduğunuzu ve daha önce hangi başarıları elde ettiğinizi anlatarak onları ikna edebilirsiniz. Dürüst olun. Ev sahipleri, evlerinin gerçek değeri hakkında dürüst bir değerlendirme isteyeceklerdir.
Evlerini uygun bir fiyata satabileceklerinden emin olmak isteyeceklerdir. Bu nedenle, dürüst bir değerlendirme yaparak güven kazanabilirsiniz. Profesyonel olun, yapacağınız toplantılarda, hazırladığınız dokümanlarda ve iş görüşmelerinizde profesyonel olun. Bu, müşterilerinizin size güven duymalarına ve sizinle çalışmak istemelerine yardımcı olacaktır. Bu videoda gayrimenkul danışmanlarının portföy edinme, ev bulma ve ev sahiplerini ikna etme konusunda kullanabilecekleri bazı ipuçlarını ele aldık. Yerel ağınızı genişletin, sosyal medyayı kullanın, sektördeki yeni gelişmeleri takip edin, müşterilerinizin ihtiyaçlarını anlayın, güvenilir ve profesyonel olun. Bu ipuçları, gayrimenkul danışmanlarının başarılı olmalarına yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.